Dünyanın en hızlı seri üretim arabası Bugatti üç yüz artı dört yüz doksan kilometre bölü saat azami hız. üç virgül dokuz milyon dolarlık mühendislik harikası. Fransa'dan çıkan bu canavar sekiz nokta sıfır litrelik turbo on altı motoruyla hız sınırlarını yeniden yazıyor. Bu sadece bir otomobil değil, hızın ta kendisi. Bu canavarın adı S S C Tuatara. dört yüz yetmiş dört kilometre bölü saat maksimum hız, hatta iddialara göre beş yüz otuz iki kilometre. bir virgül dokuz milyon dolarlık mühendislik şaheseri. Amerika'da üretildi, beş nokta dokuz litrelik turbo sekiz motoruyla asfaltı yakıyor. Bu hız sınırları aşıyor. İsveç'in hız canavarı Koenigsegg Jesko. Tahmini maksimum hız dört yüz seksen iki kilometre bölü saatin üzerinde. üç milyon dolarlık bir mühendislik başyapıtı. beş nokta sıfır litrelik turbo sekiz motoruyla değil, adeta piste hükmediyor. Bu, Koenigsegg'in en hızlı arabası. Amerikan gücünün zirvesi. beş. dört yüz otuz yedi kilometre bölü saat maksimum hız, hedef beş yüz kilometre bölü saat. iki virgül bir milyon dolarlık bir hız makinesi. altı nokta altı litrelik turbo sekiz. Bu araç sadece hızlı değil, uçmaya yakın pistlerin efendisi. Bugatti Bolide. Tahmini maksimum hız dört yüz doksan sekiz kilometre bölü saat. dört milyon dolarlık sadece pist için tasarlanmış bir canavar. sekiz nokta sıfır litrelik turbo on altı motoruyla hız rekorlarını zorlamak için üretildi. Bu araç yollara değil, zaferlere hükmediyor. Elektrikte hızın zirvesi Rimac Nevera. dört yüz on iki kilometre bölü saat maksimum hız. iki milyon dolarlık bir teknoloji harikası. Hırvatistan'da üretildi. dört motorlu elektrikli sistemle çalışıyor. Sıfırdan yüze sadece bir nokta seksen beş saniyede ulaşıyor. Bir teknolojisini taşıyan hiper otomobil, Martin Valkyrie, dört yüz iki kilometre bölü saat maksimum hız. İngiltere'de üretildi. altı nokta beş litrelik on iki hibrit motoruyla güç ve hızın kusursuz birleşimi. üç milyon dolarlık mühendislik şaheseri. Bu araç, piste değil gökyüzüne göz dikti. McLaren'in en hızlı yol otomobili, Speedtail, dört yüz üç kilometre bölü saat maksimum hız. iki virgül iki milyon dolarlık aerodinamik bir şaheser. İngiltere'de üretildi. dört nokta sıfır litrelik turbo sekiz hibrit motoruyla gücü ve zarafeti birleştiriyor. Ferrari'nin hibrit süper otomobili S F doksan Stradale, üç yüz kırk kilometre bölü saat maksimum hız. beş yüz bin dolarlık saf İtalyan mühendisliği. bin beygir gücünde sekiz hibrit motoruyla hız, güç ve zarafeti bir arada sunuyor. Bu geleceğin Ferrari'si. Bugatti'den Ferrari'ye, Koenigsegg'den Rimac'a. Dünyanın en hızlı otomobillerini gördük. Hangisi sizin favoriniz? Yorumlara yazın, hız tutkunları toplansın. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın.